Kim demiş yeni yıl için sadece bir dilek hakkın olduğunu? Ben tüm dünyadaki kadın ve kız çocuklarına sağlıklı ve güvenli bir hayat diliyorum. Kendi başarı hikayemi gerçekleştirmeyi istiyorum. Herkesin ulaşabileceği bir güzellik diliyorum. Böylece gerçek beni gösterirken asla korkmayacağım. Bu gezegeni bulduğumdan daha iyi bir durumda bırakmak istiyorum. Yeni şeyler denemek ve sınırlarımı zorlamak istiyorum. Kendimin en iyi hali olmak istiyorum. Çok mu şey istiyorum? Şimdi sıra bende.